Bölgede kullanılan %40 elektrik israf ediliyor. Diyarbakır'da bedelini ödemeyen bir tüketicinin faturası Diyarbakır'da faturasını ödeyene de gidiyor, İstanbul'da Tekirdağ'da faturasını ödeyene de gidiyor.
Elektrik israfını tüm Türkiye ödüyor. Kaçağın faturası herkesin cebini yakıyor. İsrafın faturası ise tam 3,6 milyar lira.
Biz Türkiye ortalamasının bayağı üzerinde bir tüketim eğrisine sahibiz. Yaklaşık 2,2 katı civarında.
Açıklamayı yapan dağıtım şirketi sözcüsü Gökay Üstün, enerji israfı memleket meselesidir dedi.
Parasal karşılığı nedir? 2 milyar 720 milyon lira. Bölgeden tahsil edilemediğini, israf edildiği için diyelim isterseniz ve bunun da faturalara yansıdığını düşünebilirsiniz.
Bölgede kullanım kışla birlikte iki katına çıktı. Buna göre doğuda Türkiye'nin diğer bölgelerine göre 3 kat fazla elektrik harcanıyor. Fakat tahsilat her zaman yapılamıyor.
Bütün kaçakların bir havuzda toplandığını düşünün. Bedelsiz kullanımı. Faturasını ödeyen herkese tüketimi ve fatura bedeli paralelinde dağıtılıyor.
Üstün, bölgede bu ay tüketilen elektrik miktarının Ekim ayına göre %210 oranında arttığını da belirtti.